Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasasında sıkıcı hareketler devam ediyor. Temel ve teknik olarak ne durumdayız? Açıklanan veriler, açıklanacak olan veriler neleri gösteriyor? Bunları konuşalım, yaşayabileceğimiz senaryoları değerlendirelim istiyorum. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse anlık olarak 29.200 dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Şimdi bulunduğumuz bölgede burada 28-29 bin bandı genel anlamda destek konumunda. Bu konuda değişen herhangi bir şey yok. Hala bu alan üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Bu alan üzerinde konsolide etmeye devam ediyor Bitcoin. Genelde bu tarz sert düşüşler sonrasında ürün yukarıya doğru sert bir hareket yapmaz. Biraz konsolide eder, yatay bir hareket sergiler. Daha sonrasında karar verir aşağı yönlü bir kırılım yapacağına veya yukarı yönlü bir dönüş yapacağına. Şu anda da yine aynı durumu yaşıyoruz. Özellikle günlük bazda mesela oluşmakta olan bazı uyumsuzluklar var pozitif anlamda. Burada Bitcoin'de alçalan dipler oluşurken RSI'nin yükselen dipler oluşturmaya başladığını görüyoruz. Bu tamamen gelişmiş bir uyumsuzluk değil. Henüz bu alanın çünkü dip olup olmadığını bilmiyoruz. Aynı şekilde ben üçlü dip veya üçlü tepe uyumsuzluklarını daha çok seviyorum. Çünkü bu uyumsuzluklar biraz daha olgunlaşmış ve momentumun sonuna gelmiş olan uyumsuzluklar oluyor. Yani bir grafikte sırf uyumsuzluk var diye hemen buradan long, short veya all in yapalım gibisinden bir durum söz konusu olamaz. Bu uyumsuzluk uzun bir süre devam edebilir. Sadece ne kadar fazla dip veya tepe olursa o kadar iyi olur çünkü sonuca o kadar yaklaşmış oluruz. Şu an bulunduğumuz bölgede de net bir şekilde bir uyumsuzluk olmasa da düşüş momentumunun zayıfladığını görebiliyoruz. Bulunduğumuz bölgeden yukarı yönlü bir hareket gelmesi halinde de Bitcoin için majör direnç alanı 38.000 dolara tekabül ediyor. Burada ara direnç alanı 35.000 dolar fakat benim için en önemli alan 38.000 dolar. 38.000 dolar yukarı yönlü kırılmadan ne Bitcoin'de ne altcoin'lerde agresif bir hareket görmemiz mümkün olmayacak. Maalesef ki bu durum böyle. Teknik olarak 38.000 doların gerçekten büyük bir önem arz ettiğini hatırlatmak isterim. Şimdi bulunduğumuz alanda 35.000 doların denenmesine dair bir beklentim var. Bunu zaten son videoda da belirttim. Burada kısa vadeli zaman diliminde oluşmuş olan bir tobo formasyonu vardı. Fakat bu formasyon henüz bir kırılım gerçekleştirmedi. Zaten yatay olarak hareketin devam etmesinden dolayı artık bu tobo formasyonunun çok bir önem arz etmediğini de düşünüyorum. Fakat genel anlamda yukarı yönlü bir tepki gelirse ilk takılacağımız alanında 35.000 dolar olacağını hatırlatmak isterim. Yine de majör direnç alanı 38.000 dolara tekabül ediyor. Benim şahsi düşüncem piyasadaki korku gerçekten böyle pik alana erişti.
Terra Luna vakasının tetiklemesiyle beraber kripto para piyasasında gerçekten de çok büyük bir endişenin hakim olduğunu görüyoruz. Bu yüzden hem teknik olarak destekte olmamızdan dolayı hem genel anlamda korkunun çok yüksek bir seviyede olmasından dolayı yukarı yönlü bir tepki gelmesi beklentilerim dahilinde. Tabii ki pozitif senaryoyu konuşurken negatif senaryoyu da değerlendirmek gerekiyor. Benim beklentim buradan yukarı yönlü bir tepki gelmesi yönünde. Fakat eğer Bitcoin 28.000 dolar altında günlük bazda kapatmalar yapmaya başlarsa bu Bitcoin için 24-23 bin dolar desteğinin denenmesine yol açabilir. O bölge aynı şekilde kapitülasyon alanına denk geliyor. Bunu son videolarda çok konuştuk. Yani 28.000 doları muhafaza etmemiz çok önemli. Ben edeceğimizi düşünüyorum. Umarım bu alan üzerinde kalırız. Kırmamız halinde de günlük bazda kapatmaları takip etmeniz, kısa vadede trade yapıyorsanız stop losslarınızı buna göre belirlemeniz gayet faydalı olacaktır. Şimdi burada USDT dominansı tarihi bir zirve alanına geldi. Özellikle haftalık bazda baktığımızda RSI'ın daha önceden çok nadiren uğradığı bir alana doğru geldiğini görüyoruz. USDT dominansıyla ilgili benim aklımda birçok senaryo vardı. Yani genel anlamda burada bulunduğumuz bölgeden birkaç kez geri gelmesini bekliyordum. Fakat özellikle USDT dominansı beni son dönemde en çok şaşırtan ve hata yapmama neden olan verilerden birisi oldu diyebilirim. Şu an bulunduğumuz bölge aslında price discovery dediğimiz daha öncesinde uğramadığımız bir alan. Yani bu bölgede direnç belirlemek çok makul bir durum olmaz. O yüzden genel anlamda destek alanlarını takip etmek daha faydalı olacaktır. USDT dominansı için şu an bulunduğumuz bölgede 5.15-5.20 alanı destek konumunda. Bu bölge aşağı yönlü kırılacak ki USDT dominansının aşağı yönlü hareketi sertleşsin. Bitcoin'de de altcoin'lerde de yukarı yönlü hareketler başlasın. O yüzden burada 5.15-5.20 desteğini takip etmekte fayda var. Dediğim gibi özellikle RSI bazında böyle tarihi bir seviyeye gelmiş durumdayız. Zaten fiyat bazında, yani veri bazında tarihi bir alandayız. Bu bölgeleri daha önce USDT dominansı görmedi ama oscillator'lar tarafında da böyle bir durumun söz konusu olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Bitcoin'de 38.000 dolar direnci ne kadar önemliyse, ne kadar yön belirlememize yardımcı olacaksa USDT dominansında da 5.20, 5.15, 5.20 bandının bu kadar önemli olduğunu teknik anlamda söyleyebilirim. DXY tarafında bir gevşeme söz konusu. DXY burada bulunduğumuz alanda 105 bandına doğru hareket etti ve 105 bandından aşağı yönlü bir süzülme var. Burada haftalık bazda özellikle yine DXY'de de çok sık gelmediğimiz bir alana geldik. RSI bazında. Oradan da aşağı yönlü bir gevşeme gelmesi gayet olağan. Burada DXY için önemli bir trend söz konusu. Bunu daha önceden de çizdim ben. Bu trendi takip etmek gerekiyor.
Yani bu trendin kırılım alanı DXY'nin daha sert düşüşleri başlatacağı alan olur. Şimdi burada 100 bandı belki çok uzak görünmüyor ama DXY gibi bir veri için yani burada %3, %4'lük bir geri çekilme bile çok zor. O yüzden bu trendi takip etmekte fayda var. DXY tarafında bu trendin desteğini takip etmekte fayda var. Aşağı yönlü bir gevşeme beklentim var. Özellikle 3. çeyrekte Eurozone yani Avrupa Merkez Bankası'nın uygulayacağı faiz hamleleriyle beraber Euro'nun dolar karşısında güçlenmesi benim beklentilerim dahilinde. DXY verisi genel anlamda diğer para birimlerinin dolarla olan kıyaslamasını temsil ediyor. Yani doların onlar karşısında olan gücünü temsil ediyor. Bu yüzden özellikle 3. 4. çeyrek itibariyle Avrupa tarafında gelebilecek olan faiz hamleleriyle beraber bu verinin de gevşemesini ben şahsen bekliyorum. FED tarafından şahin açıklamalar da geliyor bu dönemde. Fakat önümüzdeki periyotta özellikle 1-2 aylık süreçte çok agresif bir hamle beklemememle beraber 3. çeyrek itibariyle Fed'in de elinde bulundurduğu gizli kozlarını, gizli silahlarını kullanması beklentilerim dahilinde. Şimdi tabii ki 3. çeyrek itibariyle eğer Fed bunları kullanacaksa DXY'de nasıl geri çekilme görürüz diye sorabilirsiniz. Burada Avrupa Merkez Bankası'nın uygulayacağı faiz hamlelerinin Fed'in uygulayacağı hamlelerden daha etkin olacağını düşünüyorum. Beklentim bu yüzden bu yönde. Şimdi ABD tarafında mesela US 500 tarafında özellikle bir gevşeme var ve burada da aynı Bitcoin'de olduğu gibi haftalardır kırmızı mum yakıyor ve geleneksel piyasalarda gevşemeler de devam ediyor. 4 saatlik zaman diliminde bakmamız gerekirse son videolarda burada bir trendten bahsettim. Bu trendin direnç alanı tekrar denendi. Yine bir red hareketi geldi. Yine burada US 500'de toparlamaya çalışıyor. Bu trendi kırması gerekiyor ki ilk etapta 4300'lü seviyelere doğru bir hareket gelmesini bekleyebilelim. Aynı şekilde diğer ürünlerde olduğu gibi burada S&P endeksinde de RSI'nin haftalık bazda dip bölgeye çok yaklaştığını görüyoruz. Dip bölgeden kastım oversold bölgeye çok yaklaştığını görüyoruz. Yani geleneksel piyasalarda da Bitcoin'de de kriptoda da genel anlamda düşüşlerin gerçekten çok büyük bir oranda tamamlandığını düşünebileceğimiz birçok teknik veri var. İşin temel tarafında sıkıntılar söz konusu. Evet, onları zaten birazdan konuşacağız. Ama teknik olarak yani bu ürünler gevşemeye devam etse bile artık dip bölgelere yaklaştıklarını düşünüyorum. Nasdaq tarafında da mesela baktığımızda burada yine haftalık bazda dip bölgeye, oversold bölgeye yaklaşıyoruz. Nasdaq tarafında özellikle şöyle bir durum var. Nasdaq US 500'e göre, S&P endeksine göre biraz daha volatil. İçerisinde bulundurduğu ürünlerin tabii ki daha az olmasından kaynaklı bu. Ve özellikle Nasdaq dahilinde olan ürünleri mesela incelediğimiz zaman bazı ürünlerin zirveden %70, %80 düşüşler gerçekleştirdiğini görüyoruz.
Yani bu düşüşlerin sadece kripto para piyasasına özel olduğunu düşünenlerin bu verileri de kontrol etmesi gerekiyor. Global bazda böyle bir sıkıntı var. Sadece kripto para piyasası değil, büyük firmaların hisse senetleri bile %70, %80 düşebiliyor. Böyle bir ortamda altcoin'lerin %90, %95 düşmesine çok şaşırmamak gerek diye düşünüyorum. İşin temel tarafında Fed tarafından Powell'ın yaptığı açıklamalar oldu. Enflasyon baskısı devam ettiği sürece faiz hamlelerine devam edeceğiz dedi. Bu konuda işsizlik oranında sıkıntılar yaşamamız da mümkün diye bir ekleme yaptı. Bu açıklama biraz sıkıntılı bir açıklama bana sorarsanız. Çünkü işsizlik oranının burada aslında kurban edilecek bir veri olduğunu veya bir etken olduğunu ben düşünmüyorum. Hem siyasi baskı hem ABD'deki genel anlamda yaşam standartları açısından işsizlik oranı Fed için çok önemli bir veri. Yani bu konuşulsa dahi önümüzdeki kısa vadede en azından çok agresif faiz artışları beklentilerim dahilinde değil. Yine tekrarlamak istiyorum. Önümüzdeki ay 15-16 Haziran'da gerçekleşecek olan toplantıda da yine 50 baz puanlık bir faiz beklentisi içerisindeyim ben. Burada aynı şekilde küresel bazda tedarik zincirindeki sıkıntılardan da bahsediliyor. Arkadaşlar, her ülkenin enflasyonunun ana bir nedeni vardır. ABD'nin mesela enflasyonunun ana nedenlerinden birisi tedarik zincirindeki sıkıntılar. Bunlar Covid döneminde öncelikle kapanmalarla başladı. Daha sonrasında Asya, ABD arasındaki hava uçuşlarında, lojistikte maliyetlerin artmasından kaynaklandı. Sonrasında Ukrayna-Rusya krizi eklendi üzerine. Yani genel anlamda ABD'de %8, %9'lara varan bir enflasyon varsa bunun ana nedenleri arasında kesinlikle tedarik zincirindeki sıkıntılar geliyor. Bu sıkıntılar çözülmediği sürece de enflasyon tarafında çok büyük düşüşler beklememek gerekiyor. Son CPI verilerinde aşağı yönlü bir hareket gördük. Evet, bir gevşeme oldu. Fakat bu devam eder mi etmez mi bunu takip etmek gerekiyor. Özellikle önümüzdeki ay, ondan sonraki ay gelecek olan enflasyon verileri bu anlamda çok büyük bir önem arz ediyor. Aynı şekilde 2022'nin ilk çeyreğinde küresel bazda borçların da rekor seviyelere geldiğini görüyoruz. Bu borçların rekor seviyelere geldiği ortamda o listenin başında ABD'nin gelmesi de gerçekten çok ironik. Şimdi şöyle bir durum var. Powell son açıklamalarında faiz hamlelerine daha erken başlamamız gerekiyordu diye bir açıklama yaptı. Evet, bunu bir yıldır konuşuyoruz zaten. Bitcoin 70 bin dolarda zirve yaptığında ben ayı beklentimi sizlerle paylaştığımda zaten burada Fed'in uygulayacağı faiz hamlelerinin üzerine konsantreydik. Daha sonrasında bilançoların daraltılması üzerine konuşuyorduk. Yani Powell bu konuda geç kaldıklarını söylüyor.
Ama bana sorarsanız dünyanın en iyi uzmanlarını ellerinde bulunduran Federal Reserve'ün bu konuda böyle bir hata yapacağını ben düşünmüyorum veya hata yaptığını düşünmüyorum. Yüksek ihtimalle bugün yaşanan senaryolar onların çizdiği projeksiyonlar dahilindeydi. Bugün yaşadığımız gelişmeleri onlar zaten önceden öngörebiliyorlardı. Belki enflasyonda %1, %2'lik bir sapma söz konusu olabilir. Fakat Fed'in özellikle ABD'nin dış borcu bu kadar fazlayken, faizi yükseltirken, işsizlik tehlikesi de kapıdayken bu konuda bilerek böyle bir rota çizdiğini de şahsen düşünüyorum. Yani ABD dışa çok borçlu olan bir ülke. Bu konuda şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki mesela ABD 1000 dolar borcu olan bir ülke ve ülke dahilinde firmalar toplam 100 dolarlık gelir elde ediyor. Bunun %40'ını vergi olarak verdiklerini varsayalım. Bu ABD kasasına %40'lık yani 40 dolarlık bir para girişini temsil eder. Eğer enflasyon yükseliyorsa, %10'luk bir enflasyon varsa bu 40 dolar 44 dolar haline gelmiş oluyor. Bu da ABD'nin dış borcunun erimesine neden oluyor. Tabii ki birçok başka faktörler var. Ben tüm dış etkenleri ve diğer önemli verileri göz ardı ederek kabaca bu hesaplamayı size söylüyorum. Yani enflasyonun aslında yükselmesi ABD'nin dış borcuna da pozitif yönde etki eden bir durum. Çünkü dış borç enflasyona değil dolara endeksli bir durumda. Yani Fed'in bu konuda hata yapıp yapmadığını aslında yıllar sonra anlayacağız diye düşünüyorum. Yıllar sonra bu dönem, içinde bulunduğumuz dönem finans ve ekonomi kitaplarına, makalelerine konu olacak. O dönemde yaşadığımız sonuçlarla beraber ABD doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? Bu konulara yorum yapmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ama tekrarlıyorum, elinde dünyanın en iyi uzmanlarını bulunduran, Mars'a roket yollayan ülkenin elemanları bu konuda böyle agresif bir hata yapmamıştır diye düşünüyorum. Şimdi genel anlamda temel konularla aktarmak istediklerim de bunlar da arkadaşlar. Böyle kripto para piyasasında sıkıntılı bir süreçten geçtiğimizin gayet farkındayım. Gerçekten benim de beklentilerimden daha fazla düşüşler yaşandı. Özellikle son FED toplantısından sonra ben yukarı yönlü bir hareket bekliyordum. Fakat UST krizi, Terra Luna krizi, Fed'in yine devam eden şahin açıklamaları derken böyle bir hareket göremedik. Ben de zarardayım, ben de beklemeye devam ediyorum. En azından Fed'in agresifleşeceği döneme kadar, 3. çeyreğe kadar kripto paralarda yukarı yönlü bir hareket gelmesini dört gözle bekliyorum. Umarım bu hareket de en kısa sürede gelir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.